Bir zamanlar görücü usulü ile evlenilirdi. Hiç tanımadığınız, hiç bilmediğiniz, belki de yaşı sizden çok çok büyük bir adam akrabaların tavsiyesiyle evinize gelip babanızdan sizi isterdi. Genç kızlar evlenmek istemediklerini erkeğe kibarca bildirmek için yaptıkları kahvenin içine tuz koyarlarmış. Gönlüm sende yok, gönlüm başkasında demek için. Bunu öyle değiştirmiş, öyle bir hale getirmişsiniz ki bir video gördüm. Bulaşık makinesine koyduğumuz tableti koyuyor çocuğun kahvesine. Çamaşır suyu döküyor, o da yetmiyor, sif sıkıyor ve çocuğa içiriyorlar istemede. Sevdiği adama neyi ispat ediyorsun sen? Ciddi anlamda gerçekten annelere de buradan sesleniyorum. Biraz akli selim olsunlar, genç kız olmuşlar, evlenecekler. Dedim ki kızlarıma, benim çocuğuma biri böyle bir şey yapacak, hastanelik olacak, bırak istemeyi, selam veremez. O kızın mahallesinden geçemez bir daha. Men ederim. Biraz böyle akli selim ya. Sosyal medyada bir çılgınlık, sosyal medyada neyi nasıl paylaşıp ne yapacağız diye kafayı yemiş vaziyetteyiz. Ve onlarca kadın var içeride. Biri demiyor ki siz geri zekalı mısınız? Çocuğun midesini delebilirsiniz, çocuğu öldürebilirsiniz demiyor biri. Allah aşkına ya, biraz biraz böyle yapıcı olun. Benim kızımın istemesinde arkadaşları tutturdu tuz koy. Ya tuzun manasını bilmiyorsunuz. Hatırım için içecek mi? Zaten kusura bakmayın ama yeni evlenen çiftler bir yıl boyunca, iki yıl boyunca siz o yemeğin tuzunu, siz o yemeğin dibini yakmayı öğreninceye kadar zaten tuzlu yemekler yiyecek, lapa pilavlar yiyecek, dağılmış birbirine girmiş çobanaş olmuş yemekler yiyecek zaten. O sabrı o zaman gör, göreceksiniz. O nedenle bilmiyorum nereden şu an aklıma geldi. Burada tam e, geçiş yaptığım haberiyle de hiç alakası yokken e, dün akşam izleyip sinir olduğum bu haberi sizlerle paylaşmak istedim.